Kimi zaman gökyüzüne bakar, ellerimizi açarız ve içimizden deriz ki, Allah'ım neden hala olmuyor? Bir dilek, bir umut, bir dua ama cevap yok gibi gelir. Sessizlik vardır, belirsizlik vardır, bazen kırılmış bir kalp vardır. Ama bil ki Allah susmaz. O sadece doğru anı bekler. Çünkü O bilir. Henüz zamanı gelmemiş bir duayı erken verirsen sana zarar verebilir. Ve işte o yüzden Allah bazen geciktirir ama hiçbir zaman unutmaz. Kur'an'da buyurur Rabbimiz, belki de siz bir şeyden hoşlanmazsınız ama o sizin için hayırlıdır. Bakara Suresi 216. Dua edersin ama o dua hemen kabul olmaz. Çünkü Allah o duayı senin kaderinin bir yerine gizlemiştir. Hazreti Yakup aleyhisselam yıllarca oğlu Yusuf'a kavuşmayı bekledi. Ama her gözyaşında sabrı öğrendi. Ve sonunda duası öyle bir zamanda kabul oldu ki, kavuştuğu an sadece oğlunu değil, kaybettiği umudunu da buldu. Allah geciktirir. Çünkü gecikmede olgunluk vardır. Ve her dua sahibini olgunlaştırır. Unutma, her dua sadece bir istek değil, aynı zamanda bir imtihandır. Allah senin sabrını, teslimiyetini ve imanı ne kadar taşıyabileceğini görmek ister. Bazen duanı hemen kabul etmez. Çünkü duanın kabulü değil, duayı ederkenki halin daha değerlidir. Hazreti Eyyub aleyhisselam yıllarca hastalıkla sınandı. Ama o hiçbir zaman neden ben demedi. Sadece Rabbim bana zarar dokundu, sen merhametlilerin en merhametlisisin dedi. Ve sabrının sonunda şifa sadece bedenine değil ruhuna da indi. Sen dua edersin ama Allah'ın zamanı senin zamanına benzemez. O kalbinin ne kadar kırıldığını bilir ama aynı zamanda ne zaman onarılacağını da bilir. Bazen seni korumak için erteler, bazen seni hazırlamak için geciktirir, bazen de senin sabrınla seni kendine yaklaştırır. Bir çocuğa hemen ateşi dokunmasın diye engel olursun değil mi? Ama o çocuk seni anlamaz. İşte kul ile Rab arasındaki hikmet de budur. Allah seni geciktiriyorsa bil ki o gecikme rahmetle örülmüş bir korumadır. Kimi zaman dua edersin Ama dua ettiğin şey değil, senin değişmen gerekir. Sen hala aynı düşüncedeyken, aynı hatadayken Allah bazen istediğini değil, ihtiyacını verir. Çünkü dualar sadece dilek değil, derstir. Ve bazen Allah sana cevap vermez çünkü önce senin kalbinin yönünü düzeltmeni ister. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnındayken şöyle demişti: Senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Enbiya Suresi 87. Bakın, o sadece kurtuluş istemedi. Kendini fark etti. İşte o anda dua kabul oldu. Demek ki bazen dua Allah'ı ikna etmek değil, kendimizi bulmaktır. Belki de Allah duanı kabul etti ama sen farkında değilsin. Çünkü bazı duaların cevabı olaylarda değil, değişen kalbindedir. Senin dileğin gerçekleşmedi ama sen artık daha sabırlı, daha güçlü, daha imanlı bir insansın. Belki de dua bu yüzden kabul edildi. Her kabul olmadı sandığın an aslında bir başka şekilde kabul edilmiştir. Çünkü Allah hiçbir duayı boşa çıkarmaz. Ya istediğini verir, ya daha iyisini verir, ya da belayı senden uzaklaştırır. Dua etmeye devam et. Belki bu gece, belki yarın, belki de sen unuttuğunda kabul olacak. Ama unutma, Allah hiçbir duayı unutmaz. O sadece doğru kalbi ve doğru zamanı bekler. Bazı geceler vardır. Dua edersin, ağlarsın ama gökyüzü sessiz kalır. O sessizlik Allah'ın yokluğu değil, hikmetinin yankısıdır. Belki o sessizlikle sana demek istiyordur ki, biraz daha sabret. Henüz hazır değilsin. Ben seni unutmadım. Çünkü bazen Allah kelimelerle değil, suskunlukla konuşur. Tıpkı yağmur öncesi sessizlik gibi o da seni fırtınadan önce güçlendirir. Duanın cevabı bazen bir tesadüf değildir. Bir insan, bir söz, bir işaret olabilir. Ama fark edebilmen için önce kalbinin sessizleşmesi gerekir. Bu yüzden dua ettin ve cevap gelmediyse bilmiyorsun belki ama cevap çoktan yola çıkmıştır. Bu yüzden sabırla dua et. Çünkü Allah kulunun duasını işitir ve zamanı geldiğinde en güzel şekilde karşılık verir. Benimle birlikte bu gece Allah'ın zamanlamasındaki hikmeti tefekkür et. Bu videoyu beğenip paylaş. Belki birinin duasına sabır olur. Allah hiçbir duayı reddetmez. Sadece bazen seni korur, bazen seni olgunlaştırır, bazen de seni kendine yaklaştırır. O yüzden Dua etmeyi bırakma. Çünkü belki de tam şu anda melekler duanı Allah'a taşıyor. İrfan Meclisi 92 kanalında kalbini sustur, ruhunu dinle. Çünkü bazen Allah en sessiz dualara en büyük cevapları verir.